Merhaba, benim ismim Ceylin Can. Ali Fuat Paşa İlkokulu 4B sınıfına gidiyorum. Hobilerim resim yapmak, kitap okumak ve müzik dinlemek. Şiirlerim ve şairlerim projesinde yer almaktan çok mutluyum. Arkadaşlarımla güzel çalışmalar çıkaracağımızı düşünüyorum.
Adım Sinem Yiğit. Okulum Ali Fuat Paşa İlkokulu. Sınıfım 4B. Hobilerim resim yapmak. Şiirlerim, şairlerim projesinde iyi iş çıkaracağımızı düşünüyorum.
Adım Muhammed Emir, okulum Ali Fuat Paşa İlkokulu, sınıfım 4B, hobilerim kitap okumak, şiirlerim ve şairlerim projesinde yer almaktan çok mutluyum. Arkadaşlarımla güzel çalışmalar çıkaracağımızı düşünüyorum.
Adım Behlül Talha Demir. Okulum Ali Fuat Paşa İlkokulu. Sınıfım 4B. Hobilerim bisiklet sürmek, paten kaymak ve kitap okumak. Şiirlerim ve şairlerim projesinde yer almaktan çok mutluyum. Arkadaşlarımızla iyi çalışmalar yapacağımızı düşünüyorum.
Benim adım Hayrunisa Çelik. Okulum Ali Fuat Paşa İlköğretim Okulu, sınıfım 4B sınıfı. Hobilerim kitap okumak ve fotoğraf çekilip albüm oluşturmak. Şiirlerim ve şairlerim projesinde yer almaktan çok mutluyum. Arkadaşlarımla güzel çalışmalar çıkaracağımızı düşünüyorum.